Dönemini hatırlayalım. doksan altı doksan yedide Erbakan hocamız başbakan oldu. Sendikalar geldiler. Erbakan hocaya dediler ki hocam bak en az yüzde otuz zam isteriz ha. Bunun altı kurtarmaz dediler. Erbakan hocayı öncekiler gibi yüzde sekiz, on, on beş zam verecek zannediyorlar. Erbakan hoca onlara ne dedi? Ya siz ne biçim sendika başkanısınız? Siz çalışanlarınızın hakkını böyle mi koruyorsunuz? Size yüzde otuz yeter mi? En az yüzde elli yapmak lazım dedi. İlk altı ayda yüzde elli maaş zammı yap. Şimdi emekliye verecek paramız yok, bunun altından kalkamayız diyen bir iktidar, bir de elli dördüncü hükümet döneminde Erbakan hocamızın bu söyledikleri. Bu parayı nereden bulacaksın diyenlere ne dedi? Önce vereceğiz, sonra bulacağız dedi. Ne demek bunun manası? Bu milletin bu kaynağı o kadar